Bugün günlerden Şampiyonlar Ligi finali dostlar. Bir tarafta Inter, diğer tarafta da Paris Saint-Germain var. Kimin kazanacağını tahmin etmek çok zor. Yorumlara tahminlerinizi yazabilirsiniz. Ben Paris Saint-Germain'i istiyorum, açık söyleyeyim. Çok sempatik bir takım olduğunu düşünüyorum bu sene. Barcelona'da elenince onlara kaydık. Ama işte bir yandan da Hakan Çalhanoğlu için Inter istiyorum. Çok aradayım ya. Neyse, bunlar önemli değil. Bugün Inter All Star'la Paris Saint-Germain All Star'ı kapıştıracağız. İki takımın da gelmiş geçmiş en iyi futbolcuları sahada olacak. Inter'in gelmiş geçmiş en iyi 11'ini görüyorsunuz dostlar. Kalede Julio Cesar, sağ bek Zanetti, sol bek Facchetti, stoperde Walter Samuel, Cordoba, Skriniar. Orta saha çok iyi bak. Veron, Suarez, Schneider. Önünde de bir zamanların efsanesi Adriano ve Vieri. Çok güzel bir 11. Yani Maicon'un yedek kaldığı bir 11'deyiz düşün yani. Çok eski oyuncular da var. Bu takım yama sayesinde oyuna ekleniyor dostlar. Big Classic Patch yamasıyla eski takımlar, eski futbolcular oyuna ekleniyor. Daha önce de kanalda birçok kez bu yamayı oynamıştık. Eğer siz de yamayı indirmek istiyorsanız yama yapımcısının sayfasının linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Bu bir reklam değil. Sadece yama yapımcısına destek vermek istiyorum. Çünkü bu yamalar takdir edersiniz ki kolay yapılmıyor abi. Emek var bunlarda. Ve Paris Saint-Germain ilk 11'ini de görüyorsunuz. Cavani ile İbrahimovic eski günlerdeki gibi yan yanalar. Tamamen yama yapımcısının koyduğu 11 ekranlarda. Hani ben hiçbir oyuncuyu değiştirmedim, onu söyleyeyim. Stoperde Kimpembe 81 overlama koymayız onu. Thiago Silva'nın gençliği, Marquinhos. Kaleye burada kimi koyalım? Kalecileri yok abi. Landreau Lama. Bu ne abi? Aslında Donnarumma yakışır biliyor musun? Buraya Donnarumma koyacağım. Tabi varsa. 84'lük hali var abi. Milan'daki hali var. Olmaz. Yani Sirigu'yu da ekleyebiliriz ama Palermo'da abi onu olmamış. Yama yapımcısı harbi doğru yapmış ya. Başka kaleci bulamıyoruz. Yani videonun bütün akışını durdurup Paris Saint-Germain'e kaleci ayarladık. Bats kim abi? Bari Landreau dursun, ona daha çok güvendim. Böyle bir 11 ile sahaya çıkacak Paris Saint-Germain görüyorsunuz. Yedeklerde Di Maria var mesela. O da PSG'nin efsanelerinden. Cavani, İbrahimovic, Di Maria üçlüsünü çok severdim. Motta var mesela. Motta'yı da hemen yedeklere ekleriz abi. Tanıdığımız adamlar olsun yedeklerde ya. Çok eski oyuncular da var baksana. Yarısını tanımıyoruz. Tanıyan ağabeyler varsa yorumlara yazsınlar. Mesela şu kim abi? Şunu gerçekten tanıyan biri varsa yorumlara yazsın. Ben 2003'lüyüm, tanımıyorum, özür dilerim. Ama Okocha'yı, Makelele'yi falan biliyoruz tabii ki. Şimdi sizce gerçek Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanır? Onu bir yorumlara yazın. Bir de buradaki bütün efsanelerle olan Şampiyonlar Ligi finalini kim kazanır? Onu da yorumlara bekliyorum. Inter mi Paris Saint-Germain mi? Yani iki kadroda daha kuvvetli ama Inter biraz daha futbol kültürü nedir? Gösteriyor burada. Onu da söylemiş olalım. Yani Inter'in kadrosunu bir tık daha güçlü görüyorum. Bütün ayarlamaları yaptık. Hazırız abi. Hazırız. İbrahimovic'in gençliğine bakar mısın? Ya tam da gençliği değil ama işte Paris Saint-Germain zamanları. Güzel bir maç olacak, ben inanıyorum. İyi olan kazansın diyorum. Bu iki takıma teknik direktör de belirleyelim. Yani mesela Paris Saint-Germain'e direkt Luis Enrique'yi koyarım. Inter'e kimi koyarsınız teknik direktör olarak? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve şimdi Şampiyonlar Ligi finalimiz başlayacak. İki takım da sahaya geliyor. Koreografi yapmış Inter taraftarları. Vay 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 vay.
Bir tarafta Inter, diğer tarafta Paris Saint-Germain. Şampiyonlar Ligi finalinde en büyük efsaneleriyle beraber kapışacaklar. Kalede Handanovic'i görüyoruz Inter'de. Vay vay vay, işte her şey bu kupa için abi. Avrupa'nın en büyüğü olmak için her şey. Görüyorsunuz bak. Veron çok karizmatik adam. Gabriel Veron ya. Baksana abi adama. Adriano falan, Inter acayip. Haydi bakalım, iyi olan kazansın. Paris Saint-Germain maça başladı. Paris'in o ikonik beyaz formalarından biri derken güzel paslaşmalar var. Edinson Cavani. Şimdi Makalele. Makalele. İbrahimovic Cavani'yi gördü. Cavani. Makalele. Şimdi Mbappe. Mbappe, İbrahimovic kaybetti topu. Suarez. Zanetti. Kaptan Zanetti. Zanetti. Uzun oynadı. Vieri indirmek istedi. Güzel yere indiremedi. Makalele. Makalele ilerliyor. İbrahimovic aradan sıyrılmaya çalıştı. Olmadı. Ginola. Ginola, futçu kardeşler çok sever Ginola'yı. Egeler de çok seviyor mesela. Mbappe. Makalele, Sneijder araya girdi. Şimdi Adriano. Adriano ile hızlı hata çıkacak Inter. Adriano Heinz araya girdi. Marquinhos. Okocha uzun oynadı. Ginola. Çizgide gidiyor Ginola. Makalele. Edinson Cavani. Edinson Cavani. Edinson Cavani aradan Okocha'yı gördü. Okocha, JJ Okocha geçemedi. Cordoba araya girdi. Ya Inter taraftarlarını biraz araştırdım. İşte hani Inter tarihinin en iyi stoperlerini konuşurlarken Cordoba ve neydi? Wesley Samuel diyorlar. Bu arada Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar aradan oynadı Cavani. Bu arada bu Neymar Paris Saint-Germain'deki Neymar değil. Yama yapımcısının ufak bir hatası var. Ona da yazacağım. Bu Neymar abi şey, Santos zamanlarındaki Neymar yani. Barça'da da böyle bir saçı yoktu Neymar'ın. Adriano orada bir sakatlık durumu oldu derken hakem faulü çaldı. Thiago Silva, Heinz. Şimdi Neymar Junior. Neymar Junior ilerliyor. Aradan pasını verdi Edinson Cavani'ye. Cavani, Mbappe. Mbappe, Skriniar araya girdi. Sneijder. Vieri. Adriano. Inter yükleniyor. İki tane 10 numaralı olan oyuncu görebilirsiniz. Hem Sneijder hem Adriano 10 numara. Oyuncuların giydikleri numaraları bozmamış yama yapımcısı. Bunun da sebebi bu. Bazen yorumlarda görüyorum bu yamayı oynarken yazıyorsunuz iki futbolcu da 10 numara diye. Açıklamış olayım. Ginola çok hızlı geliyor Paris Saint-Germain Ginola'yla. Ginola. Ginola. <laughs> Nefessiz kaldım. Edinson Cavani, Cordoba araya girdi. Skriniar. Suarez. Bu Suarez de milattan önce Inter'de oynuyormuş abi. Fotoğrafı da çok eski. Fotoğrafı da çok eskiydi. Zanetti. Şimdi orta alanda Sneijder. Adriano. Adriano kaleye baktı. Adriano vurdurtmadılar.
Landreau uzaklaştırdı. İlk 20 dakikada gol yok. İbrahimovic, Ginola. Ginola şimdi döndü. Makalele. Okocha. Mbappe, İbrahimovic, Mbappe, Okocha tekrardan. Cavani. Okocha gidiyor, olmadı. Olmadı. Vieri, Adriano, Schneider, Veron. Faşetti ceza alanına baktı Faşetti. Vieri ile kafadan gol bulabilirler. Veron, Schneider çok güzel bıraktı. Adriano vurdu, olmadı. Dönen top Suarez vurdu, yine olmadı. Şimdi Neymar Junior. Maç hareketlendi. Neymar aradan oynadı. Okocha, Mbappe. Kylian Mbappe gidiyor. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe aradan müthiş pas. Geçmedi. Geçmedi top. Şimdi aradan bir pas. Suarez. Suarez uzun bir pas. Schneider arkaya indirmek istedi. Sonuç çıkmıyor. Ginola. İki takım da birbirini tartıyor şu anda. Veron, Schneider, Adriano tekte bıraktı. Vieri. Vieri, Adriano kaçıyor. Vieri Adriano'ya oynadı. Adriano vücudu koydu. Adriano tavana vuruyor. Müthiş bir gol. Adriano PES 6 zamanlarını hatırlatıyor Adriano. Adriano, Adriano, Adriano. Bir de Paris Saint-Germain taraftarının önünde seviniyor. İşte Adriano. Mükemmel bir gol attı. Orada Vieri'nin pasında Marquinhos'a böyle omzu koydu, dedi. Hayırdır dedi. Sol ayağıyla tavana asıyor topu Adriano. Takımını 1-0 öne geçiriyor. Vay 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 derim sadece. Başka hiçbir şey diyemem. Ginola. Ginola. Şimdi döndü Mbappe. Dakikalar 32. İbrahimovic. Offside dedi hakem. Bayrağını kaldırdı. Cordoba. Skriniar. Şimdi Suarez. Suarez. Aradan pası Vieri. Orada Adriano'yu gördü. Adriano! Mükemmel bir gol daha geliyor Adriano'dan. Neler yapıyor Brezilyalı? Adriano, Inter'in en efsane oyuncusu benim dercesine. İki golünü attı bu videoda. Bakın Adriano'nun görüş açısından. Görüyorsunuz bak yine tavana doğru 90'a bu sefer vuruyor. Tavana da değil. Örümcek ağlarını temizliyor Adriano. Bakın burada önüne çok güzel aldı. Fiziğini müthiş kullanan bir futbolcu Adriano ve durumu 2-0'a getirdi. İlk yarıda Adriano damga vurdu diyebiliriz. Bakalım Paris Saint-Germain'li futbolcular nasıl cevap verecek? Cavani, İbrahimovic, Cavani. Cavani tekrardan güzel paslaşmalar. Mbappe şimdi oynadı. Okocha, Cordoba. Geçit vermiyor orada Cordoba. Çok önemli iki pozisyonda Cordoba'nın imzası var. Suarez. Sağ taraftan Zanetti. Şimdi Skriniar. Adriano baktı arkadaşlarına. Thiago Silva araya girdi. Geldi aldı orada. Marquinhos. Şimdi Ginola.
Ginola ilerliyor. Ginola güzel sıyrıldı rakibinden. Makalele. Makalele baktı arkadaşlarına. Makalele ortasını açtı. Zlatan İbrahimovic sever böyle şutları, olmadı. Zlatan İbrahimovic eski günlerdeki gibi çok güzel bir şut çıkardı. Karateci diyorlardı ona. Aynı öyle bir gol atacaktı, olmadı derken Adriano. Şimdi defans araya girmeye çalışıyor. Vieri vurdu Landreau. Landreau'dan güzel kurtarış. İki güzel hareket izledik üst üste. Thiago Silva. Ginola. Bakalım Paris Saint-Germain harbiden ne zaman cevap verecek? O İbrahimovic'in rövaşatası gol olsa acayip olurdu. Makalele tekte bıraktı Ginola'ya. Ginola rakibinden sıyrıldı. Ginola rakiplerine baktı şimdi. Geçemedi. Makalele. Mbappe tekte bıraktı. Tekrardan Kylian Mbappe. Kötü bir pas çıkarıyor. Wesley Sneijder hızlı atağa çıkmak istiyor Inter. Adriano soldan da arkadaşı bomboş. Adriano kendi gitti. Adriano verdi pasını Zanetti. Adriano Vieri boştaydı. Adriano fiziğini koydu. Şimdi Suarez baktı kaleye. Adriano müthiş bir şut çıkarttı, olmadı. Korner. Artı bir vermişti hakem. Duraklatma dakikalarının sonlarına geliyoruz. Makalele arkaya şişen top. Cavani uzaklaştırmak istedi. Neymar Junior kafayı vurdu ve İlk yarının sonuna geldik. Nefes kesen bir ilk yarı izledik. Harbiden susturmadı maç. Hani normalde bazı maçlarda videoları çekerken arada susarım. Hiç susmadan sundum. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İlk yarı çok güzel geçti. Bakalım Inter farkı arttırabilecek mi? Yoksa Paris Saint-Germain geri dönüş mü yapacak? Bunu da göreceğiz. İstatistikler ekranlarda dostlar. Ya Paris Saint-Germain'in adam akıllı şutu yok. O İbrahimovic'in kalktığı rövaşataya vurabilseydi acayip bir gol olacaktı ama olmadı. Vieri rakibinden sıyrıldı. İkinci yarıya hızlı başladı Inter. Müthiş paslaşmalar var. Adriano, Sneijder kaleye baktı. Sneijder. Ah ah ah. Güzel vurdu, olmadı. Ne noktada değişiklik gelecek hocalardan onu merak ediyorum. Ya Paris Saint-Germain'in gol bulması gerekiyor. Golün formülünü nasıl çözecekler acaba? Şimdi Neymar rakibinin üstüne gidiyor düz. Diego Rossi gibi üstüne gitti rakibinin. İnanılmaz yani. Neymar'a bunu diyeceğimi düşünmezdim. Ya da Rossi'ye mi Neymar demiş oldum. Vieri. Vieri. Şimdi Sneijder. Wesley Sneijder müthiş bir pas. Offside. Offside bayrağını kaldırıyor yan hakem. Ginola. Ginola gidiyor. Neymar'la kanat değiştirmişler bu arada. İbrahimovic şimdi. İbrahimovic. Cavani'yi kaçırmaya çalışıyor İbrahimovic. İbrahimovic kendi gitti derken o koç araya girdi, olmadı. Paris Saint-Germain takımında bir ego çatışması görüyorum şu ana kadar. Bunu aşarlarsa gol atabilirler bence. Zanetti. Zanetti. Zanetti gidiyor. Zanetti. Zanetti bırakmadı. Şimdi Vieri. Baktı kaleye. Vieri. Vieri.
Inter'in santrforları bugün çok formda. İki tane Adriano at, bir tane de Vieri atıyor ve Vieri'nin golü harbiden efsane. Çok güzel kesme bir şut attı. Bak tekrar izleyeceğiz. Tekrar izleyeceğiz abi. Skriniar'ın da bu kadroya girmesi inanılmaz bir olay bu arada. Bakın Vieri yani ceza alanı dışından acayip bir şut, çok güzel bırakmış be. Çok güzel bırakmış be. İnanılmaz bir gol Vieri'den. Bu arada Di Maria oyuna girdi. Kimin yerine girdi orada göremedik. Di Maria oyunda, bakalım Arjantinli oyunu değiştirebilecek mi? Ginola çok zayıf bir çalım denemesi. Mbappe yerine oyuna girmiş Di Maria. Suarez, Sneijder. Sneijder. Wesley Sneijder. Şimdi aradan bir pas, Adriano çok tehlikeli. Vieri. Oy, bir tane daha atıyordu Vieri. Durmuyor Inter. Durmuyorlar harbiden. Suarez ceza alanı içine korner. Dönen top Adriano şimdi kafayla indirdi. Adriano baktı arkadaşlarına, karşısında Neymar var. Veron, Cordoba, çok güzel paslaşmalar. Suarez, Cordoba kaleye baktı, olmadı. Şimdi o Okocha'yla hızlı çıkmaya çalışacak Paris Saint-Germain. İbrahimovic, Neymar kaçıyor. Neymar oynadılar. Neymar Junior. Neymar Junior aradan oynadı. Cavani, Edinson Cavani müthiş bir pas. Geliyor Paris Saint-Germain. Edinson Cavani ben de buradayım dedi. Edinson Cavani bu maç daha bitmedi diyor. Kontra ataktan golü buldu Paris Saint-Germain, Edinson Cavani. Vay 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 vay, seviyorum abi. Cavani'yi de seviyorum. Ayrı bir tarzı var. Hoşuma gidiyor ya. Tam sevdiğim santrfor tipi biliyor musun? Edinson Cavani ekranlarda. İbrahimovic orada topu taşımıştı. Atağın öncesinde çok güzel paslaşma yaptı Paris Saint-Germain. İbrahimovic oradan Cavani, Cavani, Ginola, Ginola içeri çevirdi ve Cavani bitirdi. Şimdi oyun hareketlendi dostlar. Vieri. Vieri. Sol tarafta Faşetti. Marquinhos araya girmeye çalıştı. Çıktı oradan top Adriano. Ceza alanı dışı Suarez. Suarez çalım. Suarez ceza alanına girdi. Suarez. Oy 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 oy. Bu ne biçim bir gol. Savunma ne yapıyor Paris Saint-Germain'de? Savunma yıkıldı Paris'te. İnanılmaz bir gol. Inter'in milattan önceki oyuncusundan Suarez. Suarez. Abi inanılmaz çalımlar attı bu arada. Herifin yüzü bile yaşlı biliyor musun? Yani yüzünde artık hani adam yüzünü fotoğraflardan ekliyor oyuna. Fotoğraf o kadar eski ki. Eski bir yüzü var adamın oyunda. Ya inanılmaz ya. Yalnız çok güzel gol oldu biliyor musun? Çok güzel bir gol oldu harbiden. Paris tam geri dönüş mü geliyor diye düşünürken Inter orada golü attı. Şimdi İbrahimovic. Bu arada Rai girdi Paris'ten. İbrahimovic'in pası geçmiyor. Samuel. Suarez. Sneijder. Adriano çok güzel pas. Vieri. Thiago Silva. Ginola. Ginola. Ginola aradan oynadı. Rai. Neymar Junior. Neymar.
Neymar, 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 Neymar. Durum 4-2'ye geldi Neymar Junior. Bu arada şu anda aklıma geldi. Neden Inter'de R9 yok diyebilirsiniz dostlar. R9'ı demek ki yama yapımcısı ya Barcelona'ya ya da Inter diyorum. Ya Barcelona'ya ya da Real Madrid'e koymuştur. Mevzu bu yani. Haberiniz olsun, onu da söylemiş olalım. Nedeni budur. Çünkü Inter'in santrforlarını düşünüyorum. Evet, Adriano ve Vieri santrfor oynamayı hak ediyor ama gelmiş geçmiş en iyi deyince aslında R9'ın da olması lazım. Ama bu yamada bütün takımlar olduğu için hangi takımda daha efsane ise o oyuncu, yama yapımcısı öyle yapmaya çalışmış. Ve R9'ı da buraya koymamış derken bir penaltı mı? Hayır dedi hakem. Ben de heyecanlandım anlık. Yani o yorumlar gelmeden söyleyeyim ama çoktan o yorumlar gelmiştir R9 nerede diye. O yüzden onun önüne geçemeyeceğiz gibi duruyor. Derken sağdan şimdi Angel Di Maria aldı topu. Angel Di Maria. Angel Di Maria baktı arkadaşlarına. Neymar Junior. Di Maria'nın United zamanlarını hatırlar mısınız be? O zamanlarda çok iyi derken oy, Cavani'den müthiş bir kafa, Julio Cesar çıkardı. Julio Cesar 4-3 olacaktı maç. Çok önemli bir kurtarış. Çok önemli bir kurtarış Julio Cesar'dan. Şimdi Veron. Samuel. Suarez. Zanetti. Orta alanda Vieri. Vieri gidiyor. Vieri. Makalele araya girdi. Ginola. Makalele. İbrahimovic. Cavani. Cavani. Aradan bir pas. Rai. Geçmedi top. Geçmedi. Vieri. Adriano. Thiago Silva araya girdi. Makalele. Angel Di Maria. Angel Di Maria baktı arkadaşlarına. Di Maria şimdi orta alanda İbrahimovic. Rai çok güzel paslaşmalar. Cavani. Cavani uzun oynadı. Skriniar araya girdi. Cavani, Ginola, Ginola! 4-3 oldu Paris Saint-Germain'den geri dönüş. 4-3. Son 9 dakika kala Paris Saint-Germain durumu 4-3'e getirdi. İnanılmaz şeyler oluyor bu maçta. İnanılmaz bir maç. Mazzola oyuna girmiş Inter'de. Rai çok güzel müdahale. Rai ne yapıyor abi? Çift taban girdi ama topa girdi. Topa girmeseydi sıkıntı vardı. Inter'de bu arada Adriano çıkıyor ve Jair oyunda. Jair kim abi, tanımıyoruz. Zanetti. Skriniar uzun oynadı. Ginola orada topu aldı. Son dakikalarda Paris Saint-Germain inanılmaz bastırıyor. Ginola, İbrahimovic, Makalele. İbrahimovic'i sanki Mbappe'nin yerine çekmişler gibi ofansif orta sahada.
Bu arada Inter yükleniyor Vieri. Vieri yine o şutlarından birini attı ama olmadı. Kornere gitti top. Cavani çıktı Paris Saint-Germain'de. Kim girdi abi? Allah aşkına kimi soktunuz Cavani'yi çıkarıp ya? Çok merak ediyorum. Rocheteau girmiş. Tanımadığımız oyunculardan biri. Şimdi Neymar Junior'la hızlı çıkacak Paris Saint-Germain. Neymar Junior. Neymar. Orada Di Maria'yı gördü. Angel Di Maria, konuşamıyoruz. Angel Di Maria. Di Maria gole çok yakın. Paris Saint-Germain. Geri dönüş. Paris Saint-Germain döndü. Angel Di Maria. Neler oluyor bu maçta? 4-4. 4-4. İnanılmaz bir maç. Tam öldüler bittiler derken 4-1'den geri dönüş yapıyor Paris Saint-Germain. İnanılmaz bir maç. Gerçekten inanılmaz. Orada Ronaldinho posterleri vardı. Mesela Paris'te Ronaldinho da oynayabilirdi. Beckham da oynayabilirdi. Ama Ronaldinho Barcelona'dadır. Beckham da yüksek ihtimalle Manchester United'dadır diye düşünüyorum. Ya da Real Madrid'dedir. Yalnız Angel Di Maria inanılmaz bir gol attı. Ve durumu 4-4'e getirdi. Dakika 90. Son dakikalar, bakalım Inter cevap verebilecek mi? Bir anda 4-4 oldu maç. Inter'li futbolcular şaşkın, topu şişirerek oynuyorlar. Paris Saint-Germain artı 3 verdi hakem. Paris Saint-Germain yüklenecek Rocheteau. Rocheteau baktı arkadaşlarına. Şimdi Makalele'yi gördü. Makalele. Makalele inanılmaz gitti. Makalele, Julio Cesar. Julio Cesar çıkardı son anda. Paris Saint-Germain öne geçebilirdi, olmadı. Şimdi topun başında Ginola var. Ginola korneri kullandı. Inter'li oyuncular uzaklaştırdı. Hakeme bakıyorum. Son bir hata olabilir Paris Saint-Germain'in. Makalele. Hakeme bakıyorum. Her an düdüğünü çalabilir hakem. Paris Saint-Germain yükleniyor. Neymar Junior. Neymar. Ceza alanı çok kalabalık. Rocheteau. Aman Allah'ım, Ginola! 90+4 Ginola. Ginola Paris'ten inanılmaz bir geri dönüş. İnanılmaz bir maç. Neler oldu bugün? Neler oldu bugün? Neler oldu bugün? Değişiklikler sonrasında Paris oyunu resmen ele geçirdi. Skoru da ele geçirmeyi bildiler ve 90 dakika içinde geri dönüşü tamamlayıp öne geçtiler. 4-1'den 5-4. Belki de futbol tarihindeki en büyük geri dönüşlerden birini izledik bugün. Ginola geri dönüşü tamamlıyor. Vay be. Abi son zamanlarda çektiğim en iyi All-Star maçı oldu bu. İnanılmaz bir video, inanılmaz bir maç. Tam 9 gol izledik. Vay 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 vay. Ne biçim bir maç oldu. Paris Saint-Germain'li futbolcular galibiyetin tadını çıkarıyorlar. Gerçekten inanılmaz bir maç. Yani ilk yarının sonunda Paris Saint-Germain'in 0 şutu vardı abi. 0. Ve ikinci yarıda 5 gol birden atmayı bildiler. Hakikaten İnanılmaz ya. İnanılmaz. Ya şunu merak ediyorum. Videoyu izlerken belki de çoğu insan kapattı. Inter zaten kazandı diye kapattınız. Ama kapatmayan kardeşler, şu anda hala izleyen kardeşler, Inter 2-0 öndeyken ya da 4-1 öndeyken işin bu noktaya gelebileceğini hiç hayal edebiliyor muydunuz? Yorumlara yazın. Çünkü gerçekten inanılmaz bir maç oldu. Ben de hiç beklemiyordum. Inter kazandı diye düşünüyordum kendi aklımca. Ama Paris Saint-Germain hepimizi şaşırttı. Thiago Silva kupayı kaldıracak. Paris'in kaptanı. Yıllarca Paris'te oynadı. İnanılmaz bir oyuncu. Ve Paris Saint-Germain şampiyon oluyor. İnanılmaz bir maç. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir dostlar. Son olarak istatistikleri merak ediyorum. Videoyu kapatmadan önce istatistiklere bakacağım. Bu esnada videoyu beğenip yorum yazarsanız aşırı mutlu olurum. Görüyorsunuz Paris Saint-Germain ikinci yarıda çektiği 8 şuttan 5 gol bulmayı başardı. Yani diyecek hiçbir şey yok. Helal olsun diyorum. Çok güzel bir maç seyrettik. Bakalım gerçek hayattaki Şampiyonlar Ligi finali nasıl olacak? Umarım böyle seyir zevki veren bir maç olur. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.